Değerli 4. sınıf öğrencileri, bu videomuzda da yine çalışma yaprakları soru çözümlerine devam edeceğiz. Türkçe dersinin cevaplarına bakacağız. İsterseniz ilk soruyla başlayalım. Bir sonraki soru iletişim. Kişilerin bir araya gelmelerindeki ve beraber yaşamalarındaki en önemli nokta iletişimden geçer. İnsanlar arasındaki duygu, bilgi ve düşünce paylaşımlarının her biri iletişim oluşturmaktadır. İletişim kurma isteği insanın temel ihtiyaçlarından kaynaklanmaktadır. İnsanoğlu var olduğu zamandan bu yana iletişim kurabilmek için farklı araçlara başvurmuştur. İletişim geçmişten bu zamana kadar sürekli gelişmiştir. İlk başlarda beden diliyle, el kol hareketleriyle, mimiklerle, ateş yakarak, duman çıkararak, mağaralarda resim çizerek iletişim kurmaya çalışılırken daha sonrasında teknolojinin gelişmesiyle iletişim araçlarında da gelişmeler olmuştur. Postanın icadıyla başlayan bu gelişim telefon, telgraf, gazete, televizyon, radyo, internet gibi yazılı ve görsel araçların bulunuşu ile baş döndüren bir hızda devam etmektedir. Yani iletişim araçlarının devreye girmesiyle beraber kişilerle, gruplarla ve belli kitlelerle iletişim kurmak daha pratik ve hızlı bir şekilde gerçekleşmektedir. Aşağıdaki soruları bu metne göre cevaplayın. Metnin konusu nedir? Metnin konusu iletişim ve iletişimin önemi. İletişim nedir? İletişim, duygu ve bilgi paylaşımıdır. İnsanoğlu geçmişte hangi yollarla iletişim kuruyordu? Beden diliyle, el kol hareketleriyle, mimiklerle, ateş yakarak, mağara duvarlarına resim çizerek. Postanın icadıyla başlayan iletişimdeki gelişme hangi görsel ve yazılı araçların bulunuşuyla devam etmiştir? Postanın icadıyla başlayan iletişimdeki gelişme telgraf, telefon, internet gibi araçların bulunuşu ile devam etmiştir. Sıradaki soru 9 yaşındaki iyilik meleği. Olanak verilirse çocuklar da dünyayı değiştirecek işler başarabiliyorlar. Bunun en güzel örneklerinden birini Amerika'da yaşayan Jacob Komar gerçekleştirmiştir. Komar henüz 9 yaşındayken bilgisayar parçalarını ustaca bir araya getirmeyi becerebiliyormuş. Bir gün ablasının okulunda eski ve modası geçmiş bilgisayarın atıldığını görünce bunları toplayıp elden geçirmeye karar vermiş. Bakımını yaparak tek tek çalışır hale getirmiş ve bilgisayar almaya gücü yetmeyen ailelere dağıtmaya başlamış. Daha sonra yaptığı işi bir yardım derneğine dönüştürmüş. Komar bugün 15 yaşında, 9 yaşındayken kurduğu dernek şimdiye kadar yaklaşık 1500 bilgisayarı gereksinimi olanlara teslim etmiş. İyi bir fikriniz varsa belki siz de Komar gibi harika işlere imza atabilirsiniz. Aşağıdaki soruları bu metne göre cevaplayın demiş. Metnin konusu nedir? Metnin konusu iyilik ve iyilik yapmanın önemi. Metindeki altı çizili sözcük grubu ile ne anlatılmak istenmiştir? Eski ve modası geçmiş, yani kullanımı azalmış anlamındadır. Jacob Komar'a 9 yaşındaki iyilik meleği denmesinin sebebi nedir? Komar yaratıcılığını kullanarak insanlara yardım etmek istemiştir. Peki Yakup Komar ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yeteneklidir, doğru. Yardımseverdir, kesinlikle. Duyarlıdır, tabii ki. Çekingendir, hayır, bu söylenemez. Ve son olarak bu metinde aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Yakup Komar nerede yaşamaktadır? Tabii ki Amerika'da. Yakup Komar Yardım Derneği'ni hangi sebeple kurmuştur? Bilgisayarları tamir etmek ve insanlara yardım etmek. Yakup Komar'ın Yardım Derneği'ne nasıl ulaşılabilir? Nasıl ulaşılabileceğine dair herhangi bir bilgi yoktur. Ama Yakup Komar Yardım Derneği'ni kaç yaşında kurmuştur derseniz tabii ki onun da cevabı var.
Bir sonraki soru ışık deneyleri. Gün ışığının ne renk olduğunu hiç düşündünüz mü? Gün ışığı beyazdır. Ancak bu beyaz renk gerçekte farklı renklerin bir araya gelmesiyle oluşur. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor. Beyaz ışığın birçok renkten oluştuğu bilim dünyasının en önemli keşiflerinden biridir. Bu keşfi 300 yıldan fazla bir zaman önce İngiltere'de yaşayan Isaac Newton adında bir bilim insanı yapmış. Newton ışığın nasıl kırıldığını anlamak için cam bir prizma ile deneyler yapıyormuş. Bu deneyler sırasında böyle bir prizmadan geçen ışığın kırıldığında farklı renklere ayrıldığını saptamış. Newton ışığı farklı renklerine ayırmakla kalmayıp bunları başka bir prizma yardımıyla yeniden bir araya getirerek beyaz ışık elde etmeyi de başarmış. Newton'un bu deneyleri de bilim tarihine damgasını vuran çalışmalardan biri olarak yerini almış. Prizmanın ışığı kırıp farklı renklere ayrılması aslında doğada da gerçekleşen bir olay. Gökkuşağı görmüşsünüzdür. Gökkuşakları da benzer şekilde gün ışığının kırılmasıyla oluşur. Ancak prizmanın görevini üstlenen bu kez minik yağmur damlalarıdır. Yağmur damlalarının içinden geçen ışık farklı renklere ayrılır ve böylece rengarenk bir gökkuşağı oluşur. Verilen metni okuyun. Metinle ilgili 3 soru oluşturarak cevaplarıyla birlikte aşağıdaki boşluklara yazın demiş. Hemen oluşturalım. Şimdi birinci soruya mesela gün ışığı hangi renklerden oluşur diye yazabiliriz. Gün ışığı cevap kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor renklerinden oluşur. İkinci soru, gün ışığının farklı renklerden oluştuğunu kim bulmuştur? Ya da kim keşfetmiştir? Cevap tabii ki Isaac Newton. Peki son soru olarak gökkuşağı oluşumunda prizmanın görevini üstlenen nedir?
Cevap olarak da yağmur damlaları diyebiliriz. Bir sonraki soru, aşağıdaki metni okuyun. Metindeki hikaye unsurlarını bularak verilen boşluklara yazın. Emre'nin kedisi. Emre bir kış günü sokakta üşümüş halde olan yavru bir kedi buldu. Gri tüyleri olan kıvrık kulaklı bir kediydi bu. Çok korkmuş görünüyordu. Emre hemen kediyi aldı ve montuna sardı. Eve getirince annesine, evimizde bakabilir miyiz anneciğim diye sordu. Annesi biraz düşündükten sonra tamam dedi. Emre sevinçten annesinin boynuna sarıldı. Hep birlikte kedi için bir isim düşündüler. En sonunda Sarman ismine karar verdiler. Emre ilk defa bir kedisi olduğu için çok mutluydu. Şimdi hikayenin unsurlarına baktığımız zaman kahramanlar kimler? Emre, annesi ve kedi, yani Sarman. Peki yer neresi? Önce tabii sokakta geçiyor ve tabii ki sonra da evde geçiyor. Zaman herhangi bir kış günü. Peki olay ne? Olay Emre'nin kedi bulması ve onu sahiplenmesi. Bir sonraki soru, aşağıdaki metinleri okuyun. Okuduğunuz metinlere uygun birer başlık belirleyerek verilen boşluklara yazın demiş. Hemen okuyalım. Kazanlar kuruldu, altına kocaman meşe kütükleri atıldı. Domatesler biberlerle buluştu. Kilolarca soğan doğrandı. Dağ kekikleri, sarı minik çiçekleriyle dereotları da karışıma girince en üstüne bastıra bastıra tarhana otu eklendi. Koca bakır kazan neredeyse taşacaktı. Ateşe doğru damlayan sular tıpkı kaz gibi sesler çıkardı. Babaannenin buruşuk elleri kazan eniği dedikleri iki koca tencere dolusu süzme yoğurdu bütün bunlarla buluşturdu. Unla birleştirip bir güzel yoğurdu. Bakır leğenlere dökülen bu sebzeli, dallı, çiçekli hamur da tıpkı babaanne gibi yorgun düşmüştü. 7 gün boyunca üstüne bir yorgan çekip halden hale geçip dinlenmesi gerekti. Günler günleri kovaladı. Hamur önce ekşi ekşi, sonra tatlı tatlı koktu. Kabardı da kabardı, şişti de şişti. Sanki içime bereket girdi, artık ben herkese yeterim der gibiydi. Zeytin'in annesi ve babaannesi hamura soktular ellerini. Sonra da tertemiz örtüleri üstüne koyuverdiler yapış yapış hamur parçalarını. Yerlere serili hamurlar yine bekledi. Ayı ve güneşi kovalayıp iyice kurudu. Tabii ki işler hala bitmemişti. Bu kupkuru hamurları avuçların arasına alıp başladılar ovalamaya. Yalnız da değildiler. Başka evlerin neneleri, anneleri, halaları ve teyzeleri de gelmişti.
Tarhana ovmak, bu taş parçası gibi sertleşip kurumuş hamurları yeniden un yapmak kocaman bir işti. Böyle işler ancak birbirinin gözüne sevgiyle bakan komşularla yapılırdı. Şimdi buna en uygun başlık. Ben birkaç tane yazıyorum. Siz uygun olanı yazarsınız. İMC usulü tarhana. Bu olabilir. Tarhananın serüveni. Bunu yazabiliriz. Yardımlaşma ve dayanışma olabilir. İyi komşuluk olabilir. Bir diğer hikaye. Bir varmış bir yokmuş. Uzak diyarların birinde kendini çok uyanık sanan bir tilki dede yaşarmış. Günlerden bir gün tilki dede kuyruğunu beline koyup düşünceli düşünceli kırlarda gezerken, şimdi burada yaralı veya ölmüş kuştan kuzudan birini bulsam da yesem diye aklından geçirmiş. Çok gezmiş, çok dolaşmış, sonunda gelip çıkmış bir kuyunun başına. Boynunu uzatıp eğilerek kuyuya bakmış. Bir de görmüş ki kuyunun dibinde bir parça bembeyaz yağlı kuyruk. Tilki dede sevincinden oynamaya başlamış. Uzun kuyruğunu yerde sürükleye sürükleye bir hayli oynamış. Sonra kendi kendine, elime bir kuyruk düşmüş. Onu yemeden hiçbir yere gitmeyeceğim demiş. Tilki dedenin ağzının suyu akmaya başlamış. Kuyunun içindeki kuyruk, "Tilki dede gel beni ye, tilki dede gel beni ye" diyerek çağırmış. Tilki dede kendini tutamayıp cup diye kuyuya atlamış. Kuyunun dibine düşmüş. Ne yazık ki tilki dedenin kırılmadık yeri kalmamış. Burada en uygun başlık çocuklar, Tilki dede ve yağlı kuyruk. Bu olabilir. Kendini uyanık sanan Tilki Dede. Bunları söyleyebiliriz. Bir sonraki soruda aşağıdaki yapboz parçalarında yer alan akıl işaretlerinin anlamlarıyla eşleştirin demiş. Hemen bakalım. Ben yanlarına yazıyorum. Siz eşleştirirsiniz. Ekranımıza sığmadığı için eşleştiremiyoruz çocuklar. Şimdi birinci görsel şiddet ve korku içerir. İkinci görsel genel izleyici kitlesi. Bir diğeri 7 yaş ve üzeri için uygundur. Bir diğeri olumsuz davranışlar içerebilir. Bir diğer soruda aşağıdaki metni okuyun. Okuduğunuz metinlerin türlerini, yani hikaye edici mi, bilgilendirici mi ve şiir mi? Altlarında verilen boşluklara yazın. Hemen okuyalım. Ali'nin güvercini. Küçük Ali okuldan dönüyordu. Yolun kenarında çırpınan bir güvercin gördü. Zavallı hayvan yaralanmıştı. Ali güvercini aldı, eve götürdü. Yarasını temizledi. İlaç sürdü ve onu besledi. Güvercin kısa zamanda iyileşti. Ali buna çok sevindi. Güvercini doğaya bıraktı. Güvercin havada birkaç defa taklattı, sonra uçtu, gözden kayboldu. Ertesi gün güvercin geri geldi ve balkona kondu. Ali'nin elinden yem yedi, su içti. Havada taklalar atıp Ali'yi eğlendirdi. Güvercin daha sonraki günlerde de geldi. Zamanla ikisi çok iyi arkadaş oldular ve birlikte eğlenceli oyunlar oynadılar. Eğer bir gün havada taklatan güvercin görürseniz sakın şaşırmayın. O Ali'nin güvercini olabilir. Tabii ki bu ne olabilir arkadaşlar? Bu hikaye edici metin. Ilgaz Anadolu'nun sen yüce bir dağısın. Ilgaz Anadolu'nun sen yüce bir dağısın. Baharda yeryüzünde o cennetin bağısın. Yalçın kayalıkların göklere yükseliyor. Senin dumanlı başın bulutları deliyor. Yükseklerden akıyor ne güzel berrak sular. Eteklerinde otlar, sürülerle kuzular. Tabii ki bu da nedir?
Şiir. Ve bir diğeri balıklar. Balıklar da uyur ama balıkların göz kapakları yoktur. Bu nedenle uyurken gözlerini kapatmaz. Aslında balıkların uykusu bir çeşit dinlenme halidir. Uyurken balıkların birçoğu diğer zamanlara göre çok daha az hareket eder. Ayrıca olası tehlikelere karşı tetikte olur. Bazı balıklar uyurken suyun dibine batar veya kayalıkların, bitkilerin arasına gizlenir. Bu da tabii ki balıklar hakkında bilgi verdiği için bilgilendirici metin diyoruz.